Merhaba Magazin Express izleyicileri. Bir videoda daha karşınızdayım. Gündem yoğun. Aslında işin ilginç tarafı işin içine siyaset de karışmış durumda. Asıl gündem siyaset zaten. Ve ülkenin asıl tabii vatandaşın gündemi ekonomi ama siyasetin gündemi çok daha karışık. Devamlı bir şeyler değişiyor ama tabii ne yazık ki kısır döngü çekişmelerden asıl tabii zarar gören biz vatandaşlar oluyor. Ben aslında tabii burada siyasetin de artık işin içine girdiği, toplumumuzun da belki merak ettiği, kafaların karıştığı bazı şeylere açıklık getirmek istiyorum. Biliyorsunuz daha işte asıl gündeme gelen Ebru Gündeş'in de yer aldığı milli bayramlarda, Cumhuriyet Bayramı'nda ve diğer milli bayramlardaki belediyelerin düzenlediği konserler, halk etkinlikleri, kutlamaları ve bu da harcanan paralar, yani onlara verilen paralar oldu. Ebru Gündeş ve Mansur Yavaş bu şekilde bir araya geldi bu fotoğrafta. <laughs> Aslında tabii ki belki pek çok kişinin bildiği şeyler aslında gündeme siyasi malzeme olarak getirildi. Ama burada asıl tabii işin ilginç tarafı da insanların ekonomik zorluk çekmesinin sebebinin aslında yapılan konserler olduğu gibi bir imaj yaratılmaya çalışılıyor. Aslında hiç de öyle olmadığını biliyoruz. Yani tamamen aslında biliyorsunuz ekonomik problem çok daha farklı bir yönde. Ülkeyi yönetenlerin ne yazık ki yanlış politikaları yüzünden oluşan bir durum. Ama israf tabii çok büyük var. Burada milli bayramlarda kutlanılan kutlamaları yapılan belediyeler aslında bu yıllardır yapılan bir şey. Her hükümet, her belediye kendince kutlama yapıyor ve bir bütçe ayırıyor buna. Çünkü arkadaşlar bu kutlamaların aslında amacı hem tabii ki milli bayramlarımızı coşkuyla kutlamak, ülkemizin bu güzel bayramlarını, ülkemizi ülkemiz yapan bu bayramları kutlamak, aynı zamanda da sanatçıyla belki de pek çok kişinin göremediği, izleyemediği, konserlerine gidemediği ya da gidecek gücü olmadığı ya da gidemediği sanatçıları Hiç olmazsa bu şekilde para vermeden ulaşabilmeleri, dinletebilmek ve belediyeler de bunu tabii ki bir sosyal, aynı zamanda bu da bir sosyal yardımdır arkadaşlar. Belediyeler yalnızca sıkıntı çeken ailelere maddi, manevi destek yapmazlar. Bu da bir ihtiyaçtır. Yani eğlenmek, insanların sosyalleşmesi, güzel vakit geçirmesi, birlikte gel hadi gel şu konsere gidelim demesi, sanatçıyla birlikte sevdiği şarkıları söylemesi aslında bir sosyaldir, sosyalliktir ve biz pozitif bir şeydir. Buna tabii harcanan paralar tartışılır. Yani tabii ki incelenir. Fahişse, fiyatlarsa bakılır. Belki onunla ilgili bir yaptırım olur ya da bir şey olur ama bu gereksizdir, yasaklansın diyen bazı gazeteci ve de arkadaşlar ya da başka insanlar gördüm ben. Çok çok saçma bir şey. O zaman bu ülkede pek çok şeyin bu şekilde yasaklanması gerekiyor. Yani yasakçı zihniyete geliyoruz. Yani yasaklamak çok kolay. Hemen kapatayım, kapatayım. Sanki bir yasak olunca başka şeyler başka yerden olmayacakmış gibi ya da düzelecekmiş gibi böyle açıklamalar yapılıyor. Yanlış. Arkadaşlar, burada görüyorsunuz Mansur Yavaş ve Ebru Gündeş'i davet etti Ankara'da 29 Ekim'de ve ekibini. Tabii bu aslında tek Ebru Gündeş yok orada. Aynı zamanda Mert Demir de çıktı orada, iki kişi. Bu 29 hani bu etkinlik yalnızca 29 Ekim günü günde değil, 3 gün süren bir etkinlik. Burada zaten fiyat, rakamları açık açık verdiler. Mesela işte iki ana konser var. Bu iki ana konser aslında ben size şunu söyleyeyim. Bu rakamlar uçuk fiyatlar gibi gözükse de maalesef ki çok gerçekçi rakamlar. Şöyle ki büyük sahneler, ışıklı, ledli, işte olan kamera sistemleri olan, ses sistemleri olan büyük meydanlarda yapılıyor çünkü bu. Ondan ışık gösterisi yapılan, dronlarla işte çekilen bu tür organizasyonlar, halk konserleri, halkla bütünleşilen şeyler. Çünkü burada aynı zamanda televizyonlara da veriliyor. İzleyemeyenler için ekranlara veriliyor. Oraya birebir gidip de izleyemeyenler için. Dolayısıyla bunun etkinliklerin çekilmesi için de bir ekip oluşturuluyor. Bu ekibin sahnesiydi, ışıktı, işte dekoruydu, orada çalışan onlarca, 100 kişi falan çalışıyor. Daha da fazla belki.
sahne organizasyonu için çok büyük gibi gözüken paralar harcanmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bazıları diyecek ne gerek var? Cumhuriyet Bayramı bir. İkincisi en önemlisi bu tür organizasyonların aslında paraları bir şekilde sübvanse ediliyor. Yani tamam siz diyorsunuz ki biz ödüyoruz. Hayır. Tabii ki siz ödüyorsunuz ama bunu belediye kendi bütçesini yatırımlarına, yaptığı yatırımlara zarar vermeden yapmaya çalışıyor, çalışması lazım. Yani biz öyle kabul ediyoruz, değil mi? Aynı zamanda şöyle bir durum var. Cumhuriyet bayramları da kutlamayacaksak neyi kutlayacağız coşkuyla arkadaşlar? Sanatçı konusunda anlaşamayabiliriz. Yani Ebru Gündeş'e çünkü çok tepki gösteren birileri de var. Çok isteyenler de var. Ebru Gündeş konusunda siyasi o da maalesef isterse de istemese de bundan sonra da yani bir süre böyle olacağı benziyor. Siyasi malzeme konusu yapılıyor Ebru Gündeş. Geçirdiği evlilikten ötürü. Ama ne olursa olsun Ebru Gündeş gibi bir sanatçı, ben çok kareler sahnede izlemiş biri olarak da söylüyorum. Gerek özel gerekse halk konserinde gerçekten dev bir ses. Sahnesi çok güzel, muhteşem. Tek başına söylemiyor. Dansçıları var, ekibi var, saz heyeti var. Çok güzel saz heyeti var. Bayağı bir kalabalık çıkıyorlar sahneye. Ki hele ki böyle büyük dev sahneli organizasyonlarda ekibini büyüterek çıkıyor. Danslı gösterileri oluyor. Ve Ebru Gündeş'in tabii ülkemize mal olmuş şarkılarını o güzel sesiyle söylüyor. Gerçekten izlemeye değer olarak görüyorum. Sevin ya da sevmeyin. Ya sevmeyebilirsiniz kişi olarak. Bilmiyorum. Şarkılarını belki sevmeyebilirsiniz ama böyle bir gerçeklik var. Çok büyük bir çoğunluk seviyor, istiyor, görmek de istiyor ve zaten ona göre de bütçesi var. Şöhret arkadaşlar. Nasıl ki Tarkan, işte Kenan Doğulu, ondan sonra hani gibi sanatçılar var. Ebru Gündeş de kendi müzik dalında ve şeyinde, kategorisinde dev isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Sanat camiası için, sanatı için. Dolayısıyla ben Ebru Gündeş'e bu şekilde de bir şey yapamıyorum. Artı Ebru Gündeş'in sonuçta yapılan ödeme Önce sahneyi söyleyelim. Sahne 31 milyon 680 bin TL gibi bir rakam. Yalnızca sahne, bu yalnız bunu organizasyon şirketleri ayarlıyor, onu söyleyelim. Organizasyon şirketine veriliyor. Sahne ve sahne giderleri Ebru Gündeş'e ait değildir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ebru Gündeş'e verilen bir para değildir. Sahneyi ve sahne giderlerini organizasyon firması, işte belediyenin karşıladığı parayla o hazırlar. Ebru Gündeş de ekibiyle gelir, o sahnede şey yapar, şarkısını söyler arkadaşlar. Ebru Gündeş ve ekibine verilen ve tabii ki diğer o Ebru Gündeş ekibi ağırlaması da dahil buna. Ekibine verilen rakam 13 milyon 257 bin 353 lira. Yani burada ekibi, müzik ekibinden, dans ekibinden de bahsediyoruz. Ebru Gündeş'in kendi ekibi, işte menajeri, fotoğrafçısı, kendi fotoğrafçısı var. Onun da onlara verilen toplam para bu. Ama Ebru Gündeş'in ve ekibine yalnızca verilen para 4 milyon 750 bin lira. Burada var. İnanın bana Ebru Gündeş'in aldığı para bu rakamın yarısı kadar falan bir şeydir yaklaşık. Çünkü saz ekibini biliyorum, çok kalabalık bir saz ekibi var. Onların her birine para ödeniyor arkadaşlar. Gidip de asgari ücret vermiyorlar onlara. Onu söyleyeyim. Yani bir saz ekibinden bir orada birisi çalan birisi gidip de 17 bin lira para, 17.002 lira para almıyor arkadaşlar. Dansçıları aynı şekilde o parayı, öyle bir para almıyor. Daha yüksek paralar, yani daha yüksek alıyorlar. Her birinin aldığı paraları da toplayınca büyük para ediyor tabii ki. Onun sigortası da, hepsi sigortalı, onu söyleyeyim. Hepsi sigortalı çalışıyor, SGK'lı yani. Dolayısıyla Ebru Gündeş'in bu prodüksiyon şirketi var. Onların üzerinden o sanatçılar sigortalı bir maaşlı bir şekilde Ebru Gündeş'in sahne aldığı zamanlar para alıyorlar. Ve bu paralar büyük bir yekün tutuyor arkadaşlar. Kalite için para harcanır. Kalite için, sahne performansı için kalite lazım. Değil mi? Siz seyretmek için güzel bir şey seyretmek istiyorsunuz. O da size güzel bir şey sunmak istiyor. Müziğiyle, dansıyla, şarkılarıyla bunu yatırım yapıyor. Şimdi bunu söyleyince pek çok insan işte belki de şöyle diyecek. Ebru Gündeş'e ilgili değer mi? İşte Ebru Gündeş olmasın falan. Ya da çok büyük para yine de falan. Arkadaşlar bu aslında bizim maalesef üzücü bir durum söz konusu. Şöyle ki Ülkenin geldiği ekonomik darboğaz, insanların geçim sıkıntısı, dışarı çıktığı zaman eğlenmeye ya da yeme içmeye bile para verecek sıkıntı yaşamaları öyle bir hale geldi ki artık her şey göze batıyor doğal olarak. Sanatçının harcamaları ya da sanatçının aldığı para da göze batıyor. Şimdi bazı insanlar demiş ki Cumhuriyet Bayramı'nda ya da özel günlerde niye para alıyorlar? Bu kaşeler de niçin almasa olmaz mı falan. O arkadaşlar sanatçının kendisine göre değişir. İster alır, ister almaz. Ama şu da bir gerçek. Sanatçı kendisi almasa bile oraya gelen çalışanları ev geçindiren insanlar. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Ekibinin pek çok üyesi böyle hani çok konserlere gittiğim için sahne arkasında kulislerde ekiple falan tanışma fırsatı oldu benim. Bir tek Ebru Gündeş için söylemiyorum. Pek çok sanatçı için. Hepsinin mesela çoluğu var, çocuğu var, eşi var. İşte bakmakla yükümlü oldu, ailesi var, annesi var, yaşlı hastaları var. Var da var. Yani onlar da bizim gibi sıradan asıl o Ebru Gündeş'in sahnesine hayat veren diyeyim. O ekip çok büyük o darda hayat mücadelesi veriyor. Bizim gibi arkadaşlar. Onların kazancı kazanması gerekiyor para. Bir gün, bir hafta ya da işte bir ay neyse birkaç iş ki pandemi zamanında iş yapmadıkları zaman çok sıkıntı çektiler. Pek çok sanatçı parasını yani o işte böyle o dev sanatçılar alamadı. Çünkü sahne alamadılar ama Ebru Gündeş verdi mesela arkadaşlar. Pandemi zamanında biliyor musunuz? Tarkan da verdi mesela. Hani gücü yerinde olan parayı zamanında işte bu paraları kazandığı için maaşları ödendi bir şekilde. Yani dolayısıyla bu insanların ekmek parası bu organizasyonlar, konserler. İnanın bana belki pek çoğunuz bunu şey yapacak, yine de kabul etmeyecek ama öyle. Konuşulabilir. İşte almasın. Tamam Ebru Gündeş sahne almasın. Tamam hadi. Daha doğrusu para almasın. Belki isterse alma. Belki de almamıştır. Bilmiyorum. Dağıtmış da olabilir. Şu an açıklama falan yapmadı. Tarkan'ın o parayı bağışladığını biliyoruz. Mesela İzmir'de yaptığı konserde aldığı parayı bağışladığını biliyoruz. Herkesin kendi tercihi. Belki Ebru Gündeş de yapar. Belki yapmıştır. Bilmiyorum. Ama ekibine para almak zorunda. Ekibinin para kazanmak zorunda. Bunu kaşesini özel günlerde indirim yaparak, kolaylık yaparak yapar. Bu rakam 4 milyon 750 bin lira Ebru Gündeş'in bazen yurt dışında mesela Kıbrıs'a gittiği aldığı paranın yarısından az biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela yılbaşına konser vereceği zaman bunun 3 katı falan para alıyor Ebru Gündeş. Tek başına.
Hatta bazen daha fazlası da alıyor. Tarkan mesela. Ama özel günlerde, özel bayramlarda tabii ki para alıyorlar ama indirim yaparak alıyorlar. Pek çoğu öyle tercih ediyor. Bazısı zam yapıyor, <laughs> bazısı indirim yapıyor. Bu onların kişisel şeysi. Ama organizasyonlarda çok büyük paralar dönüyor mu? Dönüyor. Organizasyonu yapan da kar alıyor falan. Belediyelerin bunları çok işte biraz dikkat etmesi gerekiyor. O kadar. Ama özel günlerde, bayramlarımızda yapılmasını ben her zaman için olumlu buluyorum ve eminim ki bu sanatçıyı görmek için gelenler de olumlu buluyordur. Burada mesela bir sürü sanatçı isimleri var. 29 Ekim'de kimler sahne almış? Bakın burada var. Sıla var. Ne bileyim Simge var. Ondan sonra Haluk Levent var. Burada tabii Kenan Doğulu var. Var da var. Yani 29 Ekim'de ülkenin pek çok şehrinde sanatçılar sahne aldılar. Ama iyi, ama şöyle, ama böyle. Ama evet sanatçı, ama böyle sanatçı, ama rap, Mor ve Ötesi mesela falan da gündeme geldi, rock. Ama şöyle hepsinin kaşe, kendine göre kaşeleri var arkadaşlar. Ebru Gündeş de takdir edersiniz ki yüksek kaşeli, kaşe diyoruz buna. Yani bütçeli sanatçılardan bir tanesi, isim. Bir yere gelmiş, bir seviyeye gelmiş. Aynı Kenan Doğulu, Tarkan işte gibi, işte Sıla gibi, öyle sanatçılar gibi. Yani dolayısıyla inanın bana bu rakamlar tabii ki siyasi malzeme olacaktı. Bu ülkede yapılan saçma sapan israfları görünce bayramda yapılan bu rakamlar ki açık ve seçik ve Mansur Yavaş da bunu vermiş zaten, nasıl kalem kalem nelere harcandığını. Böyle bir rakamlar. Fazla gözükmesi de normal. Çünkü maalesef ki maalesef ekonomimiz çok kötü. Bir otomobilin değeri en kötüsü 2 milyon lira arkadaşlar. Araba almak bile artık pek çoğumuza hayal olmuş durumda. Evler zaten, kiralar biliyorsunuz, evlerin fiyatları zaten uçmuş durumda. Dolayısıyla bu rakamların bu şekilde olması sebebi ekonominin çok kötü yönetilmesi, ekonominin çok bozuk olması. Bunu israf olarak algılanması da normal diyorum ben pek çok kesim tarafından, ama ben bunu öyle algılamıyorum. Cumhuriyet Bayramı'nda yapılan organizasyonlara konser olmasa bile harcanan para asla israf değildir arkadaşlar. Ama Kontrollü olması lazım. Uçuk uçuk olmaması lazım. Buna ben de hak veriyorum. Yani kontrollü olacak. Ne kalem neye harcanıyor, nedir, ne değildir. Bakalım gerçekten bu kadar mı falan. Daha önce nerede kaça çıkıyordu, şimdi kaça çıkıyor falan. O zaman evet. Kontrollü olursa evet ama yapılmaması, yasaklanması kelimesine karşıyım arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin.